Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Event Bubbling and Capturing, yani olay kabarcıklanması olarak çevirebiliriz ve olay yakalama olarak çevirebiliriz bunu. Şimdi D O M olayları olay tetiklendiği, e, olayın tetiklendiği elementten başlayarak dışa doğru, yani dışa doğru bubbling olayı dışa doğruluk veya dışarıdan içeriye doğru capturing e, olarak hareket edebilir. Varsayılan değeri bunun bubbling'tir. Fakat capturing de kullanılabilir. Yani şu add listener işleminde use caption vardı ya arkadaşlar. Tam olarak ondan bahsediyorum. Şöyle yapalım. Div diyelim. Bir tane div oluşturalım. Bu outer olsun. Outer div olsun bu. Buna bir stil verelim arkadaşlar. İşte bir padding, pardon. Bir padding verelim. elli piksellik bir padding verdim. İşte bir background color verelim. Light blue diyelim. Ondan sonra devam edelim. Ee, tamam buna outer div diyelim içerisine. Şöyle gelsin. Ee, bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Buna da inner diyelim arkadaşlar. Inner div diyelim. Ve inner div'i de outer div'in içerisine alalım. Yani şu şekilde bir planlama yapmış olalım. Ama bunun rengini değiştirelim. İşte coral diyebiliriz. Şöyle yapalım. Tamam mı? Yani ne yaptık arkadaşlar? Bir div oluşturduk. Onun içerisine bir div daha oluşturduk. Tamam mı? Süper. Şimdi iniyorum ve scriptimi açıyorum. Ne diyorum direkt? Document get element by I D diyorum ve öncelikle e, outer div'e ulaşıyorum. Outer div'i dinliyorum. Add event listener diyorum. Ne olduğunda? Click işlemi gerçekleştiğinde. Click işlemi gerçekleştiğinde ne, ne yapacağız? Bir tane fonksiyon oluşturacağız arkadaşlar ve işte alert dedim. Ee, içerisinde ne yazsın? Outer div ve tıklandı diyelim. Süper. Ve arkadaşlar bir virgül daha attım, true diyorum. Use caption'ımız vardı ya. Ve capturing modunu etkinleştiriyorum. Geldim. İçine tıklandım. Outer div'e tıklandı diyor. Bak. Hem outer'a tıklıyorum hem de e, iç kısmındaki inner diyelim buraya. Hem de inner'a tıklıyorum. Aynı işlem oluyor. Peki devam edelim. Devam edelim.
Şöyle yapayım. Bundan bir kopya alayım arkadaşlar. Direkt yazmakla uğraşmayalım. Inner div diyelim buna. Şimdi inner div'e de aynı şekilde geliyorum. Inner div'e tıklandı diyorum. Fakat use caption'ı bu sefer kapatıyorum. Tamam mı? Şimdi şimdi inner div'e tıklıyorum. Outer div'e tıklandı dedi. Bir saniye, inner div. Şurayı yanlış yazmışız. Burası da inner div olsun. Şimdi tıklıyorum. Outer div'e tıklandı. Sonra inner div'e tıklandı diyor. Tamam mı? Olayımız bundan ibaret. Yani şöyle dıştaki div'e, yani outer div'imize capturing modunda bir tıklama olayını atamış olduk. Tamam mı? Use caption vardı ya. Onu true hale getirdik. Bu da şunu yapıyor. Önce bu elementin olayını yakalıyor. Daha sonra içindeki div'e gidiyor. Tamam mı? Yani iç içe divlerde true hale getirdiğimizde tıkladığımızda bak ne yapıyor? Önce outer'ı, true olanı aktif ediyor. Sonra içindeki div'e gidiyor. Yani bob, e, bubbling modunda olduğu için içten dışa doğru hareket ediyor. Tamam mı arkadaşlar? Olayımız tam olarak budur. Süper. Şimdi üçüncü bölümümüze geçebiliriz.